Throwing jump drive.
Evet, Octane'in bacağını Pathfinder kesiyor. Allah kahretsin. <laughs> Ondan sonra başka ne anlatayım? Loba lezbiyen. Valkyrie de lezbiyen. Hatta birbirlerini seviyorlar. Ondan sonra başka ne var? Şey, Mad Maggie var ya, top atan kadın. Onunla Fuse karı koca. <laughs> Evet. Evet. Hatta Castle Bangalore'un abisi ve şöyle bir hikayesi var hatta.
I've got a minute to dig up something good before the ring closes.
Bangalore Castle'ı savaşta öldü sanıyor. Bangalore bir asker işte. Savaşta öldü sanıyor. Sonra öğreniyor ki aslında ölmemiş. Castle olmuş.
45 seconds.
Öyle geliyor.
Plenty of time to find something valuable.
<laughs> Geri. Apex'e geliyor sonra. Adam <laughs> gördün. Buradan aşağı atlasın. Allah kahretsin, atlamayacaktım. Yanlışlıkla.